I go B.
Benim sesim geliyor değil mi?
Geliyor.
Okey.
Oğlum 400 FPS diyor lan.
Kanka CS'ye bir şey oldu. Benim video çekerken şu an 250.
Bana niye artmadı oğlum? Nothing on. Benimki niye artmadı ki?
Help help.
Nice. Oğlum benimki niye artmadı? Hepinizinki arttı. Benimki niye artmadı ya?
4 vurdum lan.
Aa, adam ol adam. Böyle bir başlangıç görülmedi.
Bak.
Short.
Be clear. Top.
One more top left.
Come here. Öl lan öl lan.
Nice.
Nice.
<sighs> Arkadaşlar nasılsınız? Uzun zamandır ben video atmadım. Sevindik mi beyler? Ben onu çıkardım.
Mid sol.
Şu an gayet güzel. Geri bas lan.
Clear.
Geri bas.
Bombayı düşürmüş müydük biz?
Bilmiyorum ki. Evet düşmüştü.
Bomba gözüktü çünkü burada.
Evet düşmüştü. Burada burada burada.
One double door.
Double door'da ben varım ama sen bilirsin gene. Bak o adamı nasıl ensesinden alıyorum, izle.
B'de de. Nerede adam?
Lower. Aldım AWP.
Half maybe. I don't know.
Attım smoke'u.
Ben nasıl öldüm lan ilk el? Hangi el öldüm?
Hadi bugün 7 levele çıkacağım. Evet.
Hadi çıkaracağım ben seni dur.
2000 öyle. Tabii tabii.
Dark.
Gelecekler.
İnşallah.
Bir saat var.
Ya! Ha, paran varmış lan. Keşke almasaymışsın.
Bana CD'mi getirebilecek misin?
Bana Zeus atar mısınız acilen? Acilen bir Zeus atar mısınız ya?
Kanka ben longa gidiyorum, atamadım.
Belanızı sikeyim.
Varmış lan bende Zeus. Fark etmedim bile.
Yerde Zeus var.
Ama bak.
Oğlum ben taşınıyorum şu an.
Hı? Bana versen onu be kanka.
Nereye taşınıyor?
Bir canlı yerim seni. Taşıyoruz ya hani, o yüzden diyor taşınıyorum olayı.
Ha.
Enes taşımıyormuş ki oğlum beni.
Ben taşıyorum seni.
Taşırız be reis.
Göster bebeğim. Göster babana kelleyi.
Ato flash atıyorum long tarafına doğru.
One top mid. Ya göt veren.
Of. Oğlum Blue'yu yaktım sanıyorum ya. Atamamışım.
Too long.
Yani lower var.
Three long, three long.
Nice.
Three long.
All long. Hadi amcaoğulları. Sıra sıra.
Low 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 HP.
Öteki gelsin.
Site'daki daha erken görecek senden. Bir.
Ben ama ondan daha hızlıyım. Ama good job.
Nice guy.
Good job.
Sorry.
Attım ben smoke'ı. Çıkıştan var ya.
I'm blind.
Site temiz, site temiz.
Geliyorlar mı lan? Salaklar.
Yok mu şöyle güzel bir vuruşum?
Wow, nice shot.
Ben onu var ya. Ha, Türk polisi geldi.
Headshot atmışım ben de.
AK bende kalsın lan. Ah.
<laughs> Bu nasıl çelişki göt veren.
Aynen. Ben şu an taşınıyorum ya.
Hop. Bir tane daha yok mu?
Nothing long.
Lower.
Aga ben niye oynayamıyorum ya? Allah Allah.
Ya olur böyle vakalar Ato.
Kanka
Başlı bilgisayarım var oğlum.
Ölmedim ki. Ama sen öldün. Çok kırılma oluyor ya videolarda. Mid flash geldi. One tap me dead. Bu nasıl bir smoke? Hiçbir yeri göremiyorum. Short careful. Orospu çocuğu.
O smoke kim attı?
Onlar attı işte.
abi.
Mükemmel smoke. Bir ara Ato da denemiş.
Top mid. Aha, AWP. Çıktın vurdun oğlum.
Uzun peekle, uzun peekle.
Helal. AWP'sini al ya da AK kalabilir.
Biri çıkıyor ama.
Bot Vladimir kim? Bana mı dedi lan onu?
<laughs> Bilmiyorum. Mid to bir smoke geldi.
Şey attım yere. Al onu.
Var var, Zeus'un var. Bir hep pushlayacaklar, dikkat et.
Gelmezler sanmıyorum.
Bomb, bomb long. One more long, one more long.
Helal.
Bir clear, bir clear. Clear ne ama?
Enes çocuk muhtemelen sende. Cat long. Nice.
Oldu mu?
<laughs> Sarı var ya, herkese silah dağıtıyor her el ya. En az bir tane silah atıyor çocuk ya.
Erkek evladı.
B B B B B.
Bir tane daha girdi. Ay sıkamadım.
Girdi ya, B çok girdi. Sarıyı izleme kanka, donuyor.
Hadi videoda sen de gözükeceksin hadi.
İyi bir.
Evet. <laughs>
<laughs>
7 vurmuşuz amına.
Oğlum sen oynarsan o zaman video çıkmaz, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Bu işin kuralıdır bu.
Kanka o yüzden ben de oynamıyorum.
Adamsınız.
Bir tanesi yandı ha Müslüm.
Erkek.
Oynuyorum, bu maçta oynayamıyorum ya.
Tunnel tunnel.
Sarıyı izlemeyin beyler.
Ama vuruyor çocuk kanka. Benim iki katımı vurmuş ya.
Nasıl vurdu o ya? Şey eğimde. Müslüm ne yapıyorsun oğlum?
Oyunda mı oynamıyor?
Çocuk senle beni üst üste koyup vurmuş.
<laughs> Tişört değil.
Şört.
Orospu çocuğu hani.
Şafi bir de bana at bakayım ya.
Al al oyna. Al lan AWP'yi al lan göt. Silahı bırak. Bir bomba atsan öldüler. Şey yapalım, sen alfa oynama.
O da var.
Nice try.
Nice try.
7-13.
Kanka bunlar cimri oluyor. Long up. Ya hiçbir el gelme, kalk bu el long gel ama. Allah Allah.
Ay. Benim olduğun zaman. Ben niye sattım ki, çektim ki ya?
Satmasan olmaz oğlum sen zaten.
Helal.
Çek.
Ay. Ay.
Ih. Nice try.
Enes vurmuş mu? Şimdi kahpelik oyun, Deagle oynayışı yapıyorum.
73 diyor.
Yani Ato gibi oynayacağım.
Aha. O ne lan?
Hah. Bu çocuğun esprileri var ya. Görüyorsunuz kızlar, hem yakışıklıyım hem espritörüm. <laughs>
Dead bomb is here. Of of. Ato gibi kahpe gibi vurdum.
Top mid left. Şşt.
Top mid sol.
Oh.
Bomb lower, bomb lower. Top mid left AWP.
Flashing mid, flashing mid, flashing mid.
Please.
Bomb lover, no problem.
One apps.
Top mid dead, AWP dead.
Long clear.
One dark, one dark, smoking.
20 saniye var.
Arkadakini vuruyorsun, oyun bizde.
Enes.
Elini kolunu, götünü başını sikeyim. Kaç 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 kaç.
Kapalı oyna, kapalı oyna, kapalı oyna, kapalı oyna.
Ya bir bıraksanız oynayacağım ya.
Aa, tutuyor sanki ipneye bak.
Heh.
<laughs>
Heyecanlandırdınız amına.
Kendi kendine heyecanlan oğlum. Sen gitmesin.
Bak heyecanı da olsun, öğrenecek abisi. Mantıklı kol aynı anda çalışmıyor Enes amına koyayım.
<laughs> Allah Allah. Oğlum bu düşük leveller bana gelince Kenny S, Antares, Simple falan kesiliyor.
City dead, help.
Bilmiyorum. İlk mermi direkt kafama geliyor ama.
One short half. One long, one short.
One long, low HP.
One long.
Diklen la last short. Hadi Enes. Adamsın.
I'm rushing long.
Yeah, I take flash. I like to move it, move it.
Nothing B, nothing B, nothing B.
Long herhalde.
Getir bombayı.
4A.
Ben burada eğleneyim o zaman, siz bitirin maçı.
Ya yapma ya oğlum ya.
Ben burada oynamaya çalışıyorum.
Yanmıyormuş lan burası.
Ya şöyle video koymalık midden bir deagle vuruşum yok mu?
Yok.
Bence var.
Come, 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 come.
1B, 2B.
Tabii.
C'ye atmam lazım.
Rush geliyor galiba.
Nerede ola ki bu kahpe?
Short'ta short'ta.
Hello.
Abi shift CTRL tuşum bozuk benim ya.
Allah Allah.
Yoksa 12 kill namına.
Hiç amına koyayım. Ata da 10 vurmuş zaten. Teşekkür ederim ya video konsepti çıkarttığınız için bana.
<laughs> Benim şu maçta 30 vurmuş olmam lazım diye yani.
<laughs> Güzel oldu.
Şu çocuklara karşı.
Sal abi, killleri bana salıyorsunuz beyler, öyle anlaşmadık mı? Yanıyorum amına koyduklarım. Kim attıysa onu. Dönüp bana 1.60 smoke. Gap var ufacık.
Bir de beni
Helal olsun, tebrik ettim.
Elindeki AWP 3 lira lan Müslüm.
Göt veren. Biraz daha rencide et, olmadım pek fazla. Ay vurmuşum, gördün mü?
Müslüm yara yedin. <laughs>
Ya abi durun, no scope deniyorum. Vurmayın vurmayın. Vurun, don't, please please don't shoot. Ya ama <laughs> ben de no scope deniyordum long'dan.
Jump one tap deniyordum ben de. Jump one tap deniyordum. Bana ne? Ben zaten az vurmuşum kardeşim.
Neyse gençler, uzun süredir zaten bir video atmıyorduk. Böyle bir CS videosu gelsin. Ölmedik. Ama yaşıyor da sayılmayız. Allah'a emanet olun.